Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Ligi kanalına hoş geldiniz. Ben Ufuk. Yine bir Build Battle videosunda birlikteyiz. Bugün araba yapacakmışız. Hemen bakalım nasıl bir araba yapacağız. Nasıl bir araba yapabiliriz? Ben kopya çekmek istiyorum. Hemen şuradan Google'a bakalım bir şöyle. Çok zor ya. Hani ufak bir araba yapılacaksa cidden zor bir şey. Yok, güzel bir şey de yok yani öyle. O zaman kendimiz bir şeyler yapacağız. Bakalım ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Araba beyaz olsun o zaman. Kuvarstan yapalım. Şunu da kullanırız. Bunu da kullanabiliriz. Şimdi şöyle başlarsak ya da şöyle yapalım aynı. Daha sonra bu şöyle arabanın altı olsun. Böyle mi olsun? Hadi böyle olsun bakalım. Hemen bir siyah alayım şuradan. Böyle mi olacak teker? Yok, teker şöyle olsun ya. Aynen. Ya da böyle mi olsun? Abi araba nedir ya? Araba nasıl yapılır ki Minecraft? Çok zor yani araba yapmak. O zaman şöyle yaparsak bir de cam alalım. Siyah cam alacağım. Ne bileyim şu arka cam olsun burası da. Burayı da kırdık. Tavanda şöyle mi yaparız? Aynen, tavanda böyle olur. Yani. Baya büyük bir araba oldu ama. Dur. Şurası şöyle olacak. Tamamdır.
Bu arabadan çok her şeye benzedi fakat tek arabaya benzemedi yani bence. Şu altını kırsak mı acaba ya? Altını kırarsak da olmuyor ki. İşte şunu gene dışarı çıkartalım da biz. Evet, şurayı kıracağız. Şöyle olacak. Daha sonra <laughs> hiçbir şeye benzemedi bu ya. Daha sonra nasıl yaptık orayı biz? İki tane buraya, iki tane buraya, bir tane de buraya. Tamam, bu da arabanın ön tarafı olacak. Yani gibi gibi. Fena olmadı gibi. Şöyle bir tane daha. Daha sonra cam. Tamamdır. Şimdi üstünü kapatalım. Daha sonra burası ön cam. Biz arkayı nasıl yaptık? Ha, buradan yapmışız. Tam burası da ön cam. Pardon, yanlış oldu. <laughs> Hiç benzemedi arabaya ama. Neyse. Tamam, bunlar da far olsun böyle. Şuraya şöyle teker koyarsak bir tane de. Şuraya mı koyduk? Yok. Şuraya. Tamamdır. <laughs> Arabamız hazır. Fakat eksiğimiz var tabii. Oturacak bir yer yapmadık buna biz. Hop, sıkıştık buraya. Şimdi şura şöyle olursa şurası da şöyle olur. <coughs> Evet, hapşurdum. <laughs> Yani böyle oldu. Evet, güzel bence. Fena değil. Biraz ne kadar da ev gibi olsa. Abi de rüzgarlık yapsaydık keşke ya. Neyse, <laughs> yapacak zaman yetmedi. Bakalım öbür arkadaşlar neler yapmışlar, onlara bakalım hemen. Yoh artık. Bu nedir abi?
Neyse kötü vereyim bari. Turuncu verelim. Biri kitap verdi. Bence de olmamış ya. <laughs> Oo, kaç beygir. <laughs> Bugün herkes oyundan ayrılıyor. Çünkü kitap veriyorlar arabaya. Şey, arabaya diyorum. Herkese. Tamam, bunu da fena. Ben hepsine fena değil vereceğim ya. Çünkü ben de çok kötü yaptım. Hiç güzel olmadı benimki de. Zor cidden, hani Minecraft'ta araba yapmak bayağı bir zor. Bu bilmiyorum. Ya yorumlayamayacağım yani. Fufu. Fufu'nun tek gözü kapalı. Bakalım. O da go kart yapmış herhalde. Ama fikir fena değil yani. Şöyle hoş duruyorlar. Tabii büyük ihtimal bence bir yerden çalmıştır bunu. Şey olarak, tema olarak çalmış olabilir. Buna kötü vereceğim. Golf arabası mı yapmış? Ne yapmış bunu? Herhalde öyle bir şey. Arabaya binilecek yer yok. Onu fark ettik. Heh. <laughs> Bu da benim arabanın ufak versiyonuna benzemiş. En azından binilecek bir yeri var. Tabii geçebilirsek. Heh. Oraya geçemeyiz tabii. Oyladım mı ben bunu ya? Görmedim ama herhalde oylamadım onu. Evet, fena değil. Güzel. Üstten de biniliyor arabaya tabii. Şöyle. Evet, bunu da geçelim. <laughs> Sıra geldik <laughs> benimkine. Şöyle duralım da. Aynen. Toros. <laughs> Evet, yürüyen araba. İnşallah atmaz bizi. İyi bari oyundan bari atılmadık yani en azından şu arabayla. Böyle oturacak yerleri falan olduğu için bayağı atılmadık yani. Güzel araba, evet. <laughs> Kazanan gene bu arkadaş. Ben kaçıncı olmuşum? Dördüncü olmuşum. İyi, fena değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.